Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu video tam 50.000 dolar kazanma fırsatı içeriyor. Bugün size Mobox'un Mystery Box satışından bahsedeceğim. Mükemmel bir video olacak. Nasıl katılacağız? Süreçleri nedir? Riskimiz nedir? Bunların hepsini size teker teker anlatmaya çalışacağım. İlk önce hatırlarsanız bakın 30 Kasım'da bir video çekmiştik. Mobox NFT airdrop diye. 21.512 gibi güzel bir izlenme almış. Şimdi onun ekmeğini yeme vakti geldi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu videoda her şey ücretsizdi. O gün bu etkinliğe katılan herkes Binance NFT marketine girip, bakın Binance NFT'ye girdik. Burası ana sayfası. Hemen şu üste geldik. Kullanıcı merkezine tıkladıklarında eğer şu Mobox Avatar diye bir şey görüyorsa, ki bu da ücretsiz yollandı. Bu videoda bu etkinliğe katıldık diye yapmaları gereken şimdi bir işlem daha var ve 50.000 dolar kazanmaları için aslında sadece ne gerekiyor arkadaşlar? Bu gerekiyor. Şimdi hemen şu sorunun cevabını vereyim arkadaşlar. Şu an bu eğer elinizde yoksa, size bedava gelmediyse, o gün o etkinliğe katılmadıysanız bunu herhangi bir yerden alma şansınız yok. Herhangi bir şekilde arkadaşınız size transfer edemez. Bakın üstüne tıkladığımızda bu ögeyle ilgili bakın alım satım için listelenmeyeceğine lütfen dikkate alınız diye bir uyarı verdi. Gördüğünüz gibi bir transfer butonu da açık değil. Dolayısıyla bu varsa katılabilirsiniz. Bu yoksa katılamazsınız arkadaşlar. Şimdi hocam nasıl katılacağım sorusuna da yine ana sayfaya geliyoruz arkadaşlar. Böyle nokta nokta detaylarıyla anlatayım. Hiçbir soru işareti bırakmak istemiyorum aklınızda. Geliyoruz bakın şurayı, şu bannerları gezin arkadaşlar. Mobox, Momoverse, Mystery Box diye bir şey çıkıyor. Tıklıyoruz. Bakın katılım hakkınız yok diyor. Hocam senin var zaten işte kullanıcı merkezinde, niye yok derse işte bu aşamayı da göstermek için size arkadaşlar birlikte katılacağız. Bunu ilk defa Binance'ın uyguladığı bir sistemle satacaklar. Bu NFT'mizin olması şart ya. İşte bu yüzden şart arkadaşlar. Geliyoruz hemen kilitle butonuna bastığımızda zaten bizim NFT'miz çıkıyor. Onaylaya basıyoruz ve artık katılım hakkımız ne var arkadaşlar? Var. Katılıma ne zaman başlıyormuşuz? Bakın ayın 27'sinde arkadaşlar gece 5'te başlıyormuşuz. Ne yapmamız gerekiyormuş? Riskimiz ne kadarmış? Hemen gelin onu hesaplayalım arkadaşlar. Bakın birim satış fiyatı 0.001 BNB. Bugünkü değeriyle 0.38 dolar. Risk 0 arkadaşlar.
Sadece 0.38 dolara ne yapabileceğiz? Eğer bize çıkarsa, çünkü 5000 taneyle sınırlı. Bakın 5000 taneyle sınırlı. Ne olacak arkadaşlar? Bu Mystery Box'lardan satın alabileceğiz. Şimdi hocam bundan 50.000 dolar nasıl kazanacağız? Yani 50.000 en üstü biliyorum diyeceksiniz. En alttan ne kadar kazanacağız? Şimdi bu satışta olan bir şey arkadaşlar. Normalde Mobox sitesine gittiğinizde zaten bu satışta olan bir şey. Peki bunun fiyatı ne diye sorarsanız bakın hemen sol altta yazıyor 103 dolar arkadaşlar. Normalde 0.38 dolara aldığınız şey hala hazırda Mobox'ta 103 dolara satılmakta. Yani hiçbir şey yapmasak bile eğer bu çekiliş bize çıkarsa bakın şurada 5000 kişiden bir tanesi biz olursak bir kere 100 dolarımız kafadan cepte. Yani 1350 TL'miz, 1375 TL'miz artık cepte olarak düşünebiliriz. Şimdi nasıl 50.000 TL kazanacağız? Kazandıktan sonra ne yapacağız? Bunları nasıl listeleyeceğiz? Bunlara gelelim. Ne yaptık arkadaşlar? Katılım süresi geldiğinde katıldık. Geldik. Burada bir buton açılacak. Oraya basacağız. Hesabımızda sadece 0.001 BNB olması gerekiyor. Bu da şey için arkadaşlar, satın alma işlemi için. Geldik, içinden çıkacaklara bakmamız gerekiyor. Önemli yer burası. Bakın bir tane Legendary Mobox çıkıyor. Legendary Mobox arkadaşlar. Şu an gelin hemen yine markete girelim. Mobox'un kendi sitesine. Gelin şuraya basıyoruz. Bakın Legendary'e tıklıyoruz. Price'ı yukarı doğru yapıyoruz. Satışta yok arkadaşlar. Binance NFT marketinde satışta yok arkadaşlar. Ama ben Mobox'u çok iyi kullanan, bilen birisi olarak, hatta size şurada benim Mobox'larımı da, Momo'larımı da göstereyim, <laughs> öyle söyleyeyim. Bakın bunun fiyatını biliyorum. Bunun fiyatı 50 ile 70 bin dolar arasında değişiyor. O gün kazanan 5000 kişiden birisi olursanız ve sadece bir tane, evet biliyorum ama ben bizim takipçilerimize bunun çıkacağına inanıyorum. O şeyi açtığınızda size Legendary çıkarsa zengin oldum artık diyebilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında gelin bir de Epic çıkarsa, bakın totalde de 1, 2, 3 tane Epic var. Gelin bir de bu Epic'lerin fiyatına bakalım. Hocam ben o kadar şanslı değilim, bana Epic çıkacak, Legendary çıkmayacak derseniz Epic'lerin de şu an marketteki en düşük fiyatı 3500 dolar. Hocam bana o da çıkmaz. Bana Rare çıkar diyenler için, bakın bana Rare çıkar diyenler için Rare'lerin fiyatına bakalım. Burada da bayağı bir şey dağıtılacak arkadaşlar. Bayağı bir miktar dağıtılacak. Buradan yine geldik arkadaşlar. Rare'ı seçtik. Confirm dedik. Onun fiyatının da minimum, bakın fiyata göre sıralıyorum, 1500 dolar olduğunu ne yapabiliriz arkadaşlar, görebiliriz. Tam 30 Kasım'da ücretsiz yaptığımız bir etkinliğin bugün bizi nerelere getirdiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Belki o gün gereksiz gören, bunu yapmayan insanlar bugün bu fırsatı değerlendiremiyor. Yani istese de değerlendiremiyor. Satın almak istese de alamıyor, öyle düşünün. Bu yüzden özellikle ücretsiz etkinlikleri ben son derece önemsiyorum arkadaşlar. Ücretsiz etkinlikler bu gibi büyük borsalarda yapıldığında gerçekten böyle fırsatlar doğurabiliyor.
Şimdi hocam bu Mobox'larla başka neler yapılır? Siz zaten burayı biliyor musunuz? Arkadaşlar buna kısaca bahsedeceğim. Sonrasında videoyu bitireceğim. Ama bu Mobox inanıyorum ki bizi takip eden birçok kişiye çıkacak. Sonrasında bunların kullanım alanlarıyla ilgili de daha detaylı videoları bir daha çekmiş olacağım. Arkadaşlar bu Mobox'ları sadece satma işine yaramıyor. Aynı zamanda bunların bakın bir kiralama mekanizması var. Bakalım benim Momo'lar ne yapıyormuş. Mesela benim bir tane Momo'm şu an kiralıkmış. Lending list dediğimiz bölüme bakarsanız da bakın geçmişten beri ben bu Mobox'umu sürekli bakın kiralayıp bunun karşılığında bakın 7 günlük 19.6, 1 günlük 2.2 bas gibi pasif bir gelire de ne yapabiliyorsunuz arkadaşlar? Elde edebiliyorsunuz. Bu gibi ücretsiz fırsatları her zaman değerlendirmeniz gerektiğini düşünüyorum ve ısrarla belirtiyorum. Bakın sadece riskimiz 0.38 dolar. Tabii ki elimizde ne olması gerekiyor arkadaşlar? Kullanıcı merkezine girdiğimizde artık şu NFT'den yok. Çünkü kilitledik. Şu NFT'den bir tane olması gerekiyor. Bütün bu sayfaların linklerini aşağıda bırakacağım arkadaşlar. Oraya tıklayıp kolayca bu sayfaya ulaşabilirsiniz. Tek temennim bizim takipçilerimize bu kutulardan fazla sayıda çıkması. Zaten birçok kanalın takipçisi sırf şu NFT'leri olmadığı ve sırf bu videoyu çekemedikleri için ne olacak arkadaşlar? Buna katılamayacak. Bu da kripto kurdu farkı olsun diyorum. Hepinizi seviyorum. Ne yapıyorduk? Nokta da olsa bir yorumu bizden eksik görmeyin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.